2000 liraya 14 Pro Max aldım. Bit pazarından aldım arkadaşlar bunu. Bayağı ucuza geldi. Şöyle göstereyim, içinden böyle ses geliyor. Sizi fazla bekletmeden hemen açalım. Evet, açtık. Açıyorum arkadaşlar. Aç. Bu ne lan? 14 Pro Max çıkmadı. Arkadaşlar şimdi bu A51'miş. İyi güzel telefon. 2000 liraya. İçinde hat var ya. Bu çalıntı olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum. İsteyen var mı? İsteyen varsa YouTube kanalıma gidip, YouTube'un ismi Emin Eker. Son attığım kartondan direksiyon seti videomu sonuna kadar izleyip yoruma da güzel bir şey yaz. Videoyu sonuna kadar izleyene vereceğim.